Arkadaşlarım güneşten. İç kuvvetler gücünü neyden alıyordu? Magmadan arkadaşlar. Yer altından alıyordu, magmadan alıyordu ama dış kuvvetler gücünü güneşten alıyordu. Peki kimdir bu dış kuvvetlerimiz? Rüzgarlarımız, sularımız ve buzullarımız şeklinde 3 gruba ayıracağız. Arkadaşlar Türkiye'de açık konuşmak gerekirse biz çöl bölgesinde olsaydık, biz ülke olarak çölde olsaydık o zaman Türkiye'de en etkili dış kuvvet rüzgar olurdu. Veya biz kutupta olsaydık değerli arkadaşlar, Türkiye'de o zaman en etkili dış kuvvet buzullar olurdu. Ama biz ne çöldeyiz ne de buzuldayız. O yüzden ülkemizde en etkili dış kuvvet sular coğrafyası içerisinde akarsulardır. Bunu da belirtelim. Bu sebepten dolayı ki akarsular konusuna bir tık daha fazla yükleneceğiz. Arkadaşlar bir tık daha üzerinde duracağız. Bunu da belirteyim sizlere. Peki. Bugün sizlerle arkadaşlarım konumuz rüzgarlar diyeceğiz ve rüzgarlar coğrafyasına arkadaşlar başlayacağız. Ama öncesinde bilmenizi istediğim bazı kurallar var. O da şu: rüzgarlar nerelerde etkili olur? Yer şekilleri bir kere arkadaşlarım sade olması gerekir. Düz yerlerde rüzgarlar daha hızlı eser. Dağlık yerler, Karadeniz gibi, Akdeniz gibi, Menteşe gibi, Yıldız Dağları gibi, Doğu Anadolu gibi yerlerde engebe fazladır. Dağ sayısı fazladır. O yüzden arkadaşlar böyle yörelerde rüzgarın hızını keser dağlar. O yüzden rüzgarların etkili olduğu alanların en önemli özelliklerinden bir tanesi yer şekilleri sade, düz olması gerekir. Bunu buradan belirteyim sizlere. Peki aynı zamanda arkadaşlar bitki örtüsü de cılız olması gerekir. Çünkü gür bir orman arkadaşlarım rüzgarın hızını keser. Bu sebeple rüzgarların etkili olduğu yerler yer şekilleri sade ve bitki örtüsünde değerli arkadaşlarım cılız olduğu yerler olmalıdır diyeceğiz sizlerle. Mesela Türkiye'de bu verdiğim örneğe en güzel örnek kimdir? Konya mı, Rize mi? Tabii ki de arkadaşlarım Konya. Konya gibi yerler rüzgarların arkadaşlar çok daha etkili olduğu alanlardır. Bunu da buradan belirtelim sizlere. Mesela Konya'yı düşünün arkadaşlar. Rüzgarların etkili olduğu yerleri düşünün. Yer şekillerin sade, bitki örtüsünün cılız olduğu yerler, Konya gibi yerler. Yani deniz kıyısından uzak olan, daha çok iç kesimde olan, karasallığın olduğu yerler. Ki burada anahtar kelimemiz de karasallık değerli arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Bakın arkadaşlar mesela çöllere, Konya'ya, karasallığın olduğu yerlere. Buralarda yağış azdır. Nem oranı değerli arkadaşlarım azdır. Daha düşüktür değerli arkadaşlar. Bunu da buradan sizlere belirtmek isterim. Ayrıca değerli arkadaşlar sizlerle beraber şöyle küçük bir çalışmada bu konuda yapabiliriz. Mesela en güzel örneklerden bir tanesini arkadaşlar verelim. İki tane şehir veriyorum sizlere değerli arkadaşlar. Birisi Rize olsun, bir diğeri de değerli arkadaşlarım Konya olsun. Rize ile Konya illerini arkadaşlar bir kıyaslayalım sizlerle ve bu iki şehrimizi değerli arkadaşlar bir karşılaştırmasını yapalım Rize ile Konya'nın. Şimdi Rize ile Konya şehrine baktığımızda mesela Rize. Rize'nin arkadaşlar yazın sıcaklık değerlerine baktığımızda Rize'de arkadaşlar yaz mevsiminde sıcaklık ortalama 23 derece civarında arkadaşlar. Ama Konya'ya geldiğimizde ise değerli arkadaşlar, Konya'da yazın sıcaklık değerleri ortalama 30 derece değerli arkadaşlar civarında olduğunu belirtin. Yani yaz mevsiminde Konya daha sıcak arkadaşlar, bunu belirtelim. Ama kış mevsimine geldiğimizde ise Rize'nin kış mevsiminde değerli arkadaşlar sıcaklığı yaklaşık olarak 11 derece civarındadır. Konya'nın kış mevsimine geldiğimizde ise bu sefer Konya'nın kış mevsiminde sıcaklık ortalaması arkadaşlar sadece 1 derecedir. Yani buradan gördüğünüz gibi kışın deniz kıyısında olan Konya'da arkadaşlar deniz kıyısında olan Rize'de sıcaklık değerleri daha yüksektir. Denizlerin ılımanlaştırıcı etkisini buradan fark edin. Peki iki tane şehrimiz verdik sizlere, Rize ve Konya. Hemen bu iki şehrin yaz ile kış arasındaki sıcaklık farklarına bir bakalım. Rize'de yaz ile kış arasındaki sıcaklık farkı değerli arkadaşlarım 12 derece olduğunu görüyorsunuz. Konya'da yaz ile kış arasındaki sıcaklık farkına baktığımızda ise Konya'da yaz ile kış arasındaki sıcaklık farkı 29 derece. Arkadaşlar biz hangi şehirde rüzgarlar daha etkilidir diye sorduğumda ilk başta Konya dedik. Ve arkadaşlarım buradan dikkatinizi çekiyorum. Konya gibi şehirlerde sıcaklık farkı daha fazladır. Bir yerde sıcaklık farkı fazlaysa değerli arkadaşlar orada biz fiziksel çözülme görülür deriz. Ama sıcaklık farkının az olduğu deniz kıyılarındaysa kimyasal çözülme vardır. Anlaştık mı? Deniz kıyılarının olduğu yerde değerli arkadaşlarım kimyasal çözülme, iç kesimlerde karasallığın olduğu yerlerde ise fiziksel çözülme vardır. Mesela basit bir örnek veriyorum sizlere arkadaşlar. Antalya. Antalya deniz kıyısında. Deniz kıyısında olduğuna göre sıcaklık farkı azdır. Sıcaklık farkı az olduğuna göre kimyasal çözülme vardır. Ama mesela Mardin. Mardin arkadaşlar deniz kıyısında değil, karasal. Karasal olduğu için Mardin'de sıcaklık farkı fazladır. Sıcaklık farkı fazla olduğu için orada fiziksel çözülme vardır. Arkadaşlar Rize ile Konya illerinde kıyasladığımızda, Rize ile Konya illerinin kıyaslamasını yaptığımızda gördüğünüz gibi Konya'da sıcaklık farkının arkadaşlar daha fazla olduğunu görüyorsunuz. Konya'da sıcaklık farkı değerli arkadaşlar daha fazla olduğuna göre rüzgarların etkili olduğu yerlerde sıcaklık farkı daha fazladır. Sıcaklık farkının fazla olduğu yerlerde hangi çözülme görülür diye sorduğumuzda fiziksel çözülme görülür. Çanakkale'de arkadaşlarım, Muğla'da, Mersin'de, Antalya'da, Giresun'da, Zonguldak'ta kimyasal çözülme. Arkadaşlar Burdur'da, Afyon'da, Ankara'da, Sivas'ta, Hakkari'de, Erzurum gibi şehirlerde ise fiziksel çözülme vardır. Ve bir yerde karasallık varsa sıcaklık farkı fazladır. Sıcaklık farkının fazla olduğu yerlerde değerli arkadaşlar fiziksel çözülme yaygındır diyeceğiz. Peki arkadaşlar Türkiye'de rüzgarların en etkili olduğu yer neresidir? Tabii ki de değerli arkadaşlar Türkiye'de İç Anadolu bölgesi başta olmak üzere İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Trakya'daki Ergen Havzası gibi yerlerde rüzgarlar çok daha etkili olmaktadır. Bunu belirtelim.
Dünyada ise rüzgarların en etkili olduğu yerler çöllerdir. Şimdi bakın yan tarafta sizlere bazı fotoğraflar verdim. Mesela şu alttaki fotoğrafı gördüğünüz arkadaşlar bu bir mantar kayadır. Birazdan konuşacağız sizlerle. Hatta birçok arkadaşım mantar kayayla peri bacasını karıştırır. O yüzden peri bacasını oluşturan şeyin rüzgar olduğunu zanneder arkadaşlar. Hayır, bunu da belirtelim sizlere. Hemen arkadaşlar mantar kayanın üstünde de bir tafoni örneğini görüyorsunuz. Rüzgarların oluşturmuş olduğu bu delikli kayalardır değerli arkadaşlar. Bunları da birazdan konuşacağız sizlerle. Ama açık konuşalım. Biz arkadaşlar bir çöl değiliz. Bizde çöl yoktur. Yarı kurak alanlar vardır. İç Anadolu gibi, Iğdır gibi yerlerde yarı kurak alanlar vardır. Ama bizde çöl arkadaşlar yoktur. O yüzden çöldeki kadar etkili bu rüzgar aşınım veya birikim şekillerine bizde o kadar da çok net bir şekilde rastlanmaz. Bunu da belirteyim sizlere. Peki konumuz arkadaşlar rüzgarların oluşturduğu şekiller. İlk olarak rüzgar aşınım şekilleriyle konumuza başlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi başlığımız arkadaşlar mantar kaya. Not alan arkadaşlarım sadece isimlerini yazsanız yeterlidir arkadaşlar rüzgar aşınım ve birikim şekillerinde. Bunları bilmeniz sizler için arkadaşlar yeterlidir. Bunu da belirteyim. Peki ilk şeklimiz gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar mantar kayadan bahsedeceğiz sizlere. Peki mantar kayalar nasıl oluşmuştur? Değerli arkadaşlar hatta şöyle daha yakın bir fotoğrafını göstereyim sizlere. Buradan bir mantar kayanın tam net bir şekilde nasıl oluştuğu hakkında fikrimiz olsun. Arkadaşlar bakın bu bir kayaydı. Kayamızın alt kısmını değerli arkadaşlar rüzgarlar aşındırmış. Kayamızın alt kısmını değerli arkadaşlar rüzgarlar aşındırmış. Çünkü alt kısım daha yumuşak bir tabakadır. Ama üst kısımsa değerli arkadaşlarım daha sert kayaçlardan oluşan kısımdır. O yüzden bakın üst kısmı bir kabuk gibi duruyor. Aynı kaplumbağanın üstü gibi duruyor. O yüzden üst kısım fazla aşınmamış. Alt kısımsa çok daha net bir şekilde aşınmıştır. İşte bu şekilde mantara benzeyen bu şeklimizi arkadaşlar biz mantar kaya adını vermekteyiz. Bir diğer şeklimize arkadaşlar geldiğimizde ise tafoni ya da az önce söylediğim gibi delikli kayalar arkadaşlar diyeceğiz. Rüzgarımız yine az önceki mantar kayanın arkadaş olduğu gibi alt kısmını rüzgarımız mantar kayada alt kısmını aşındırmıştı hatırlayalım. Burada da değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi rüzgar kayaların içlerini arkadaşlarım yüzlerce yıl, binlerce yıl sürekli olarak aşındırmış. Ve aşındırarak oluşturmuş olduğu bu delikli kayalara biz arkadaşlarım tafoni adını vermekteyiz. Mesela şu an fotoğrafta gördüğünüz arkadaşlar Menlo Park'taki tafoni örneğidir ki dünyanın en güzel tafonilerinden bir tanesidir. Mesela bizde de bir tafoni örneği vardı. Bakın Eskişehir'e gideceğiz sizlerle. Eskişehir'de Yazılıkaya tafonisi değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biraz da böyle yılanın kabuk değişmiş halinde benziyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar bizde çöldeki kadar net rüzgar, aşınım ve birikim şekilleri görülmez. Onu da belirtelim. Çöldekine benzer şekiller görülür. Bunu da belirtelim sizlere. Sıra geldi üçüncü şeklimize. Üçüncü şeklimizde ise değerli arkadaşlar sizlerle yardankı konuşmak istiyorum. Arkadaşlar yardankla alakalı sizlerin bilmenizi istediğim bir olay var. O da şu.
Yardankı birçok kişi mantar kayanın tersi olarak bilir. Doğru söyler. Niye? Çünkü hatırlayalım. Mantar kayanın neresi aşınmıştı değerli arkadaşlar? Alt kısmı. Ama yardankın gördüğünüz gibi değerli arkadaşlarım üst kısmı aşınmış. Yani mantar kayada değerli arkadaşlar aşınan alt kısımken yardankta ise aşınan değerli arkadaşlarım üst kısmı olmuştur. Üst kısım daha fazla arkadaşlarım aşınmış. Alt kısımsa o kadar fazla aşınamamıştır. Hatta şu mantar kaya şu tepesinden tutup da ters bir şekilde çevirdiğinizde yardankı tepesine tutup da ters çevirdiğinizde mantar kayaya arkadaşlar benzer bir şekilde rastlayacağız sizlerle beraber. İşte bu açıdan değerlendirdiğimizde rüzgar aşınım şekillerimiz değerli arkadaşlarım tafoni, yardank ve mantarkayadır. Mantarkaya, tafoni ve yardank bizim rüzgar aşınım şekillerimizdir. Tafoni, mantarkaya, yardank gibi şekillere yer şekillerinin sade, bitki örtüsünün cılız olduğu, sıcaklık farkının fazla olduğu, karasallığın olduğu, fiziksel çözülmenin yaygın olduğu yerlerde daha çok rastlanır. Bunu belirtelim. Dünyada, çöllerde, Türkiye'de ise İç Anadolu gibi, Güneydoğu Anadolu gibi, Ergene gibi yerlerde daha fazla arkadaşlar karşımıza çıkmaktadır. Bunu da buradan belirtmiş olalım sizlere. Ve arkadaşlar sıra geldi rüzgarların oluşturduğu birikim şekillerine. Rüzgarların taşıdığı arkadaşlar kumları nasıl bir yerde getirip de nasıl ki rüzgar bir yeri aşındırıyorsa aynı şekilde aşındırdığı malzemeleri toplayıp biriktirebilir. İşte bunlardan bir tanesi kumullar, kum tepeleri değerli arkadaşlar diye adlandırdığımız kısımdır. Ama burada ince bir ayrıntı var. Buna da dikkat edin. Arkadaşlar kumul dediğimiz bu şekiller kalıcı özellik taşımaz. Çünkü rüzgar nasıl buraya bu top arkadaşlar kumları toplayıp biriktirmişse aynı şekilde buradan alıp başka bir yere de taşıyıp biriktirebilir. O yüzden kumullar kalıcı değildir, geçicidir değerli arkadaşlar. Bunu da belirtelim sizlere. Rüzgar birikim şekilleri içerisinde geldik 2 numaraya. En nemlilerden bir tanesi olan, niye en nemlisi diyorum? Çünkü arkadaşlar şekle bir bakın. Şekil birazcık dikkatini çeksin. Hilale benzer bir biçimde biriktiriyor. Rüzgar taşıdığı kumları hilale benzer biçimde biriktirdi. Bu şeklimizin adına biz barkan adını vermekteyiz arkadaşlar. Bunu da buradan belirtelim sizlere. Barkanlar hilale benzeyen şekillerdir değerli arkadaşlar ve rüzgar birikim şekillerin başında gelmektedir. Ve son rüzgar birikim şeklimize geldiğimizde ise bu sefer sizlerle lös diyeceğiz. Bakın arkadaşlar dikkat. Mesela biz akarsuların taşıdığı topraklara ne ad veriyorduk? Alüvyal. Rüzgarların taşıdığı topraklara ne ad veriyorduk? Ne ad veriyormuşuz arkadaşlarım? Lös. Buna dikkat. Akarsuların taşıdığı topraklara alüvyal, rüzgarların taşıdığı topraklara bakın taşıyıp biriktirdiği bu ince topraklara lös deriz. Bakın lösle alakalı sizlere bir hikaye anlatayım. Hani yolda yürürken arkadaşlarım böyle Diye bir rüzgar eser de ondan sonra böyle bir tepki veririz. Hepimizin verdiği bir tepki vardır. Gözüme bir şey kaçtı. Değil mi? Hepimizin böyle bir tepkisi vardı. Gözüme bir şey kaçtı. Üfle üfle gözüme bir şey kaçtı deriz. Artık gözümüze bir şey kaçtı, ne kaçtı gibi soruları sormamıza gerek yok arkadaşlar. Gözümüze neyin kaçtığını artık öğrenmiş oldunuz. Gözümüze kaçan değerli arkadaşlarım löstür. Yani bundan sonra yolda yürürken bir rüzgar esip de gözüne bir şey kaçtığında gözüme lös kaçtı diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim sizlere. Böylece değerli arkadaşlarım rüzgarların oluşturmuş olduğu şekilleri sizlerle